Çocuğa sorumluluk verirken sen şu işi yapacaksın demek yerine bir takım maddeler hazırlamak ve çocuktan bunlardan birini seçmesini istemek. Sonra kalanlardan bir iki tanesini de bizim seçmemiz çok uygun olur. Eğer çocuklar birden fazlaysa görevlerini seçtikten sonra haftada bir bunların değişmesi çocukları daha mutlu eder ve daha adil davranmış oluruz. Çocukların yüklenebileceği ve yapmadıklarında aile bireylerinin etkileneceği sorumluluklar olmalı. Örneğin tuvalet kağıdını değiştirmek ya da çöpü dışarıya koymak, evde ekmek olup olmadığını kontrol etmek, alışverişe giderken alışveriş listesi oluşturmasına yardım etmek gibi görevler sayılabilir. Çocuğun markete bizimle beraber gelmesi, bizimle beraber seçimler yapması, örneğin hangi makarna çeşidinin alınacağına karar vermesi çocuğun hem sorumluluk hem de inisiyatif alma duygusunu geliştirir. İnisiyatif alabilen bireyler her zaman hayatta çok daha başarılı olurlar.